Merhabalar. Bu videomuzdaki dersimizin konusu U. U harfine başlamadan önce deri ve P V C'den oluşan dikte tabletimi görüyorsunuz. Aşağıdaki linklerden bu ürünlerimi alabilirsiniz. Onun dışında asıl ürünüm olan okul öncesinde ve birinci sınıfta yazı, kolay yazı öğretme kitabım. Kendi e, baskım, kendi tasarımım. E, emekli öğretmen Ali Çetin. Ben on altı kere bir okuttum. otuz dört yıl görevden sonra emekli oldum. Bu emeklilik sürecinde de çocuklara yararlı olmasını umut ederek bu kitabı ve bu materyalleri tasarladım. Amatör emekli atölyemde üretmeye çalışıyorum. En son T harfini öğrendik. T için dört sayfa alıştırma var. Hafıza, e, eksik tamamlama, şeffaf sayfa ve e, boş sayfa gibi. Arkasından yine bir sayfa rakamlarımız var. Bunu araya da mutlaka yapsın çocuk. Geçmiş bilgilerini hatırlamak için. Arkasından dört sayfa toplu tekrar sayfası var. Bütün harfler, yani sekiz harflik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harf bir sayfada. Kesik, eksik, tekrar sayfası, bir boş satır bırakmışım. Şimdi diğer bu son grup, son harflerimiz U, U, Ü, V, Y, Z. beş harfimiz kaldı. Bugünkü dersimiz U. U harfi ile ilgili söyleyebileceğim bir kere U harfine şöyle bir baktığımızda tamamı kırmızı renklerde oluşuyor. İçinde hiç mavi sarı yok. Bu ne anlama geliyor? Eğer bir harf tek renkli ise, benim kitabım için söylüyorum. Tek renkli ise bakın noktalar da sadece kırmızı noktalar var. Mavi, sarı, yeşil yok. Bu ne demek? Elimizi kaldırmadan bitireceğiz. Elimizi hiç kaldırmadan kalemimizi koyacağız. Harf bitinceye kadar hiçbir şekilde elimizi defterden, kalemimizi defterden ayırmayacağız demektir. U harfini uçağın U'su olarak anlatabilirsiniz klasik yöntemle. Ee, çağrışımı da birazdan açıklayacağım. U harfini gö- gösterirken yanınıza bir tane bardak getirin. İnternetten de bir tane e, kurt sesi videosu açın YouTube'dan. Görsel, bir de görsellerde arama yaparak kurt resmi bulun. Yani böyle berrak bir şekilde birkaç tane kurt resmi. Kurt resmi bulduğunuzda şu resmin belki de aynısını ya da benzerlerini mutlaka göreceksiniz. Aynı resmi bulun ve kurtlar akşamları birbirleriyle haberleşmek ve mesaj göndermek için işte sevgilisine yerini göstermek istiyor. Arkadaşlarına ben buradayım demek istiyor.
Mesajlaşırlar. Tabii mesajı telefonla atacak halleri yok. Kurtlar da sesleriyle me- mesajlaşır, iletişim kurarlar. Ee, karısı kocasını, sevgilisini işte bu şekilde çağırır. Uuu diye. Şu resmi görürsünüz. Başını doğ- yukarı doğru diker, yukarı doğru yöneltir ve uuu diye ses çıkartır. Sesimiz kurt K ile başlıyor. Ama ben burada kurdun K ile değil, kurdun sesini ve ağzını sembolize ettim. Kurdun ağzı da yukarı baktığımızda böyle U'nun U gibi açık. Şöyle düşünün. Şu kurdun ağzına şu, şuraya bir tane diş yapsak, bir diş de buraya yapsak ne oldu? Kurdun ağzı gibi oldu işte bakın. Şöyle kurdun ağzı gibi yukarı bakıyor. Kurdun ağzı da U'ya benziyor, sesi de U'ya benziyor. Kurt yazarken de içinde bir tane U var. Onun kafasını karıştırmayın. Burada kurdun ağzı. Kurdun ağzını şu şekilde ekrandan ya da buradan alın. Bak bu da kurdun ağzı. Şurada bir dişi var, burada bir dişi var. İşte onu bir ısırın, şöyle ısırmış gibi yapın, onu güldürün, şakalaşın falan. Ve şu hareketi ona kabullendirin. Kurdun ağzı yukarı bakıyor. Bu şekilde elinizi alacaksınız. Çağrışımını anlatıyorum, farkında olmadan oraya geçtim. Bu şekilde elinizi alacaksınız. Kendi dudağınıza yaklaştırıp başınızı yukarı doğru, kurt gibi yukarı doğru çevirip uuu diye kurt taklidi yapacaksınız. Ve eliniz şu şekilde bardak gibi, yani kurdun ağzı gibi. Bunu göstermek için dedim ya, bir su bardağından yararlanabilirsiniz. Benim yanımda şu anda maalesef bardak yok. Ama bardağa benzer bir şey. Bardak var da <laughs> kahve bardağı. Bunun da şöyle çizerken düşünün. Şöyle yukarı doğru bir ağzı var. Ee, şurası da yukarı bakıyor tarzında izah edin. Onlar hayaller, hayal ettirdiğiniz şeyleri kabullenmeye hazırlar. Siz söyleyince o hemen kabullenecektir. Bardak gibi ağzını yukarı baktırıyorsun. Bu kurdun ağzını sembolize ediyor. Ses kurt sesi, ağzını yukarı doğru kaldırıp kurt gibi uuu diye ses çıkarıyorsun. Sen elini şöyle yapıp ağzına daha yaklaştırırken çocuk hemen onun kurt sesi ve u olduğunu anlayacak. İsterseniz şu an mesela yirmi yedinci yirmi altıncı harfe geldik. Geçmiş harflerin bir hareketlerini yapın. Bakalım hangilerini hatırlayabiliyor. Ben eminim ki eğer U harfine geldiyseniz ve benim uyarılarımı da sık sık kullanarak çalıştıysanız şu an çocuk yirmi beş harfin tümünü sembollerini yaptığınız anda A, E, I, I diye tanıyacağından eminim. Tabii benim yöntemimi benim kadar e, verimli işleyebildiniz mi onun da maalesef e, emin olamıyorum. İddialıyım yani. Siz şöyle yaptığınızda elinizi ağzınıza götürürken çocuk hemen U diyecek. Bundan emin olun.
U yapmak için kalemimizi baba çizgisine koyuyoruz. Baba çizgisi, çocuk çizgisi, ayak çizgisi, kuyruk çizgisi. Baba çizgisinden başlıyoruz. Elimizi hiç kaldırmadan ayak çizgisine doğru geliyoruz. Sonra tekrar yukarı doğru yöneliyoruz. Baba çizgisine tekrar çıkıyoruz. Dikkat, dikkat, dikkat. Baba çizgisine çıktık. Şimdi gerisin geriye aşağı iniyoruz. Ama aynı yoldan, aynı yoldan, aynı yoldan ayak çizgisine dokunduk, durduk. Şurada bir küçük bir kulak olacak. Bakın şurası bir kulak gibi görünecek. Çocukların burada yaşadığı sorunları şimdi izah edeceğim. Büyüğüyle küçüğü birbirinin aynısı ama ne yapmak gerekiyor? Boyutlarına dikkat etmek gerekiyor. Tıpkı S gibi, Ş gibi, C gibi, Ç gibi bunların da büyüğüyle küçüğünün farkı boyutu. Ee, Uğur yazarken uzun boylu U kullanırız. Uzak yazarken küçük boylu U yazarız. Cümle başında uzun boylu U, cümle içerisinde küçük boylu U. Her şeyi birbirinin aynısı. Sadece nesi farklı? Boyu. O zaman sen büyük U kullanacağın yerde gerçekten büyük yazmalısın ki diğer harflerin yanında o uzun boylu durmalı ki büyük U olduğu fark edilsin. İleriki çalışmalarınızda ortaokul, lisede buna dikkat edersen kompozisyon konusunda, yazı kuralları konusunda doğru olur, yüksek puan alırsın. Ama büyük U'yu da küçük U'yu da birbirine çok yakın boyutta yaparsan hangisi büyük hangisi küçük fark edilmez. Büyükle küçüğün farkı sadece boyutu. Biri baba çizgisiyle ayak çizgisine, diğeri çocuk çizgisiyle ayak çizgisine. Birbirinin tam yarısı oran olarak. Yazdık. U'da en çok rastlanan sıkıntı şudur. Çocuklara hep diyorum ya daha önceki harflerde de. Anarya olarak gittiği yoldan geri geri gelmesini söyleyin. Bunu evde, odada bir yere bir ip uzatın. İpin üzerinde önce yürüyerek ilerlesin. Şöyle ayaklarını şu şekilde yaparak yavaş yavaş ilerlesin. Şimdi geri geri git dediğiniz zaman ipten ayrılmadan geriye doğru kayarak gitsin. Bu çalışmada bu denemeyi yaptırdığınızda somut bir şekilde ne dediğinizi, anaryanın, çizgiden ayrılmamanın ne olduğunu onu anlatmış olursunuz. Halının üzerine bir salona bir ip uzatın. Bu ipin üzerinden bir ucundan diğer ucuna kadar yürüsün. Ee, sonra geri geri git dediğin zaman hiç arkasına dönmeden geri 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 adımlarını arkaya adım atarak, Michael Jackson'ın ay yürüyüşü var ya, böyle adımlarını arkaya atarak geriye doğru gitsin. Şöyle şuradan aşağı indiyse aynı yoldan geri geri çıkmak şudur. İki iz olmayacak. İki çizgi oluşturmayacak. Bir yoldan gitti, geri aynı yoldan döndü. Arabayla giderken de bunu denetebilirsiniz. Anne baba erinmeyin, bir boş arsada, bir müsait yerde bir sokağa girin. Girdiğiniz çizgiden geri geri çıkın gerekiyorsa. M'de indiniz, aynı yoldan çıkma durumu var.
N'de indiniz, aynı yoldan çıkma durumu var. R'de zaten ikisinin karışımı. R'de indiniz, aynı yoldan geriye çıktınız. R. Ee, H'de, küçük H'de indiniz, aynı yoldan tekrar yukarı çıkma durumu var. Tek bacak bak. Bunların şimdi bir de yanlışlarını yapıyorum. M'nin yanlışını alta yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş bacak. Oysa bir, iki, üç bacak olacak. Yanlış. N'nin yanlışını yapıyorum. bir, iki, üç bacak. Hayır, iki bacak olacak. Hatası ne? İndiği yoldan geriye dönmedi. Yanlış. R ya da biraz daha abartayım. İki bacak oldu. Olmadı. H indi. Başka yoldan çıktı. bir, iki, üç bacak. Hayır, iki bacak olacak. Şimdi gelelim U'ya. U'da da aynı sorun var. Durum var. U'nun da doğrusu şuradan indiniz. Büyük U için söylüyorum. Aşağıya bebek poposu gibi yumuşak bir şekilde dokundurdunuz. Yukarı çıktınız ve tekrar aşağı inerken bir çizgi olacak. Bunun şimdi yanlışını yapıyorum. Şöyle gelir, çıkar, şöyle yapar. bir, iki, üç bacak. Hayır. Ne yapacaktık? İki bacaklı olacaktı. O zaman şu ayrı yoldan giden çizgimizi özür dileyerek hatamızı düzeltmek üzere yukarı çıktık. Şimdi hiç kalemini kaldırma. Çıktığın çizginin üzerinden aşağı doğru in. İşte bu kadar. Şurada bir kulak görünecek. Küçük bir kulak var. İşte iki bacak oldu bak. Küçük U'da da aynı durum var. Şöyle inerler. Önce doğrusunu yapayım. Bu küçük U doğrusu. Şimdi yanlışını yapıyorum. Çıkar. Böyle yapar. bir, iki, üç bacak. Hayır, iki bacak olacak. İşte bu. Bu bacak sayısına onun dikkatini çekip gittiği yoldan hiç ayrılmadan gerisin geriye dönmek, yani anarya gitmek mantığını anlatırsanız şunu yaptıktan sonra aynı çizgiden gelecek. İki yol oluşturmayacak. Gittiği yoldan geriye gelecek. Yeni bir yol oluşturmayacak. Tek sıkıntı bu. Yeşil çembere koyduk. Yeşil çemberden aşağı iniyoruz. Tavana çıkıyoruz. Baba çizgisine aynı yoldan aşağı iniyoruz ve indiriyoruz. Bitti. Küçüğünde de aynısı zaten. Birbirinin aynısı. Sadece bacakları kısa. Evet. Hareketimiz şu. Sesimiz kurt sesi. Bu hareketi alıp dudağımıza koyup, yani ağzımıza yaklaştırıp başımızı da kurt gibi yukarı doğru çevirmeye kalkışırken çocuk hemen kurdu ve sesini hatırlayacaktır. Dikte çalışmalarında bu sembolü çok kullanışlı bir şekilde kullanacaksınız. İşinize yarayacak.
U'yu hatırlatmak için bardak gibi vardı, hani bir de kuyruğu vardı, kupa gibiydi, tutacak yeri vardı demenize gerek yok. Şu hareketi yapınca hem hareketini hem de sesini şak diye hatırlatmanız mümkün. Ben işte kırk kişilik, otuz beş kişilik son dönemde sınıflarımız oldu. Daha önce seksen sekiz kişilik sınıfta okuttum da. Bu kırk kişiyle örneğin çalışıyoruz. Çocuklar da tabii evde biraz daha böyle destekli geliyor. Bilinçli velilerin olduğu bir muhit son birkaç yılımda öyleydi. Benim yöntemimi hem velilere öğrettim. Ben sene başına toplantı yapar, bu harflerin, e, sembollerin, hareketlerin ne olduğunu önce velilerime öğretirim. Bütün öğretmenler böyle yapmalıdır. Veli bilinçlenirse öğrenciye bilinçli destek yapar. Siz istediğiniz kadar B, B deyin. Veli evde ona B diyorsa çatışma çıkar ve çocuk arada kalır, daha olan da bozulur. İlk toplantıda ben yıllarca velilerime bütün harflerin çağrışımlarını öğretirim, öğrettim, öğretmişimdir. Günü geldikçe A, B ilerledikçe de çocuk, veli hatta bir kağıda yazar, liste halinde dağıtırım fotokopi olarak. Veli her hareketin e, sembolünü, çağrışımını çocuk kadar benim kadar o da bilir ve ders çalıştırırken o da o hareketleri kullanır. Dolayısıyla e, bilinçli